Hı hı. Peki hocam, şimdi bu tellerden bahsediyoruz ama diş teli takılmadan da düzeltilecek bir yöntem var mı?
Evet, e, artık yeni teknolojiye ben şöyle göstereyim size. Biraz önce gösterdiğim tellerin yerini plaklarımız aldı.
Harika.
Şu şekilde dişlerimizin üzerlerine geçen üç boyutlu plakalar var.
Hmm.
Bu plakalar hiç ve hiç belli olmuyor. Yani sizden başka bu plakaları ağzınızda kimsenin anlaması mümkün değil.
Ne kadar takmak gerekiyor bu plakayı tedavi süresince?
Yani günde on sekiz saatle yirmi saat taktığımız zaman dişlerimiz düzeliyor. Büyük bir çoğunluğu uykuda geçiyor.
Hmm.
Yani şunu diyebiliriz. Siz uyurken dişleriniz düzeliyor.
Harika bir şey.
Evet.
Gerçekten öyle. Yani e, ağrısız, acısız böyle milim milim değil mi dişleri yerinden oynatıyor.
Milim milim üç boyutlu teknolojilerle milim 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 dişleri düzeltiyor ve tedavi sırası çok kısaldı. Eskiden bir, bir buçuk seneydi bu aligner dediğimiz bizim şeffaf plak tedavileri. Bunları birazcık daha aşağı çekti. Şimdi bazen üç, üç buçuk ayda, dört ayda tedavilerinizi bitirebiliyoruz.
Hı hı. Harika.